Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A yüz birlerde ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet, şöyle rendeler var, saklama kaplı rendeler şu şekilde. E, fiyatları bunların kırk dokuz lira elli kuruş. Şöyle de farklı renkleri de var. Pembeyaz, hem pembe renkte olanı hem saklama kabı hem rende olarak kullanılır. Çok güzel bir ürün. Ve burada da şöyle saklama kapları var. Böyle küçük. Ee, bunların da fiyatları beş buçuk lira. Evet, burada da nofro saklama kapları var. Bunu da böyle görüyorsunuz. Rengarenk renkleri var. Fiyatları ise yirmi beş lira. Ve burada da nofro saklama kabı var. Burada da böyle küçük oluyor bunlar da. Ee, şu şekilde. Fiyatları yirmi lira. Evet, burada da silikon servisler var. Ee, fiyatları ise bunların yirmi dokuz lira. Ve kristal e, contalı saklama kapları var şu şekilde. Fiyatları ise bunların otuz dört lira elli kuruş. Kırmızı kapaklı olanlar da var şu şekilde. Onları da göstereyim. Gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle ikisini bir arada göstermek istiyorum sizlere de fikir olmuş olur. Evet, burada da şöyle çay bardakları var. Semaver çay bardakları üçlü olarak satılıyor. doksan dokuz lira elli kuruş. Ve burada yine böyle meşrubat bardakları var. Paşa Bahçe'nin, pardon, su bardakları, fiyatları ise yetmiş dokuz lira elli kuruş. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Ve altılı şöyle e, kaseler var. Motto kaseler olarak geçiyor. Fiyatları doksan dokuz lira elli kuruş. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Meşrubat bardakları var. Lav markasının şu şekilde. Şöyle bir göstereyim sizlere. Ee, bunlar da üç yüz yetmiş cc çapında, fiyatları ise otuz beş lira. Ve burada da şöyle bambu kapaklı kavanozlar var. Şu şekilde. Ee, fiyatları ise bunların seksen dokuz lira elli kuruş ve borisikat cam kavan, kare kavanozlar var. Bunlar da bambu kapaklı oluyor. Fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruş. Fiyatları bu şekilde. Evet, burada da şöyle ayaklı kuplu bardaklar var. Gravürlü oluyor bunlar da. Şu şekilde adet fiyatı on altı lira elli kuruş ve e, borisikat cezveler var. Şöyle cam. Bunların da fiyatları elli dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da e, su bardakları var. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Paşa Bahçe'nin ve ayaklı şöyle desenli dondurmalıklar var. Şu şekilde bunlar da gayet güzelmiş. E, fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş ve kavanozlar var. Şöyle küçük dört yüz yirmi beş milimlik oluyor. Sisi oluyor. Fiyatları on dört lira ve burada da yağdanlık var. Şu şekilde e, kapağı da üstünde. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş ve burada şöyle borosikat e, cam demlik var. Bu da şöyle bir göstereyim sizlere. Bu da bambu kapaklı oluyor. Fiyatları ise iki yüz yetmiş dokuz lira. Evet, Paşabahçe'nin e, Otto on sekiz parçalık e, su bardakları var. Bunların da fiyatları üç yüz lira. Bakalım şöyle bir e, açılıyorsa. Kutuda böyle hepsi galiba. Evet, şu şekilde bu en küçük boyu oluyor. Şöyle fiyatları ise üç yüz lira. Evet, şöyle de Paşabahçe'nin kaseleri var. Bunlar da iki litrelik oluyor. iki buçuk litre pardon. Fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş. Şu şekilde gayet güzelmiş. Evet, Paşabahçe'nin şöyle üçlü tabak seti var. Şöyle. Fiyatları ise bunların yüz kırk dokuz liraya geliyor arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, şöyle bir göstereyim sizler için. Bakalım e, nasıl bir ürünmüş. Şöyle üçlü olarak satılıyor arkadaşlar. Bu en büyük, en küçük ve orta boyu var. Şöyle. Evet, bu şekilde arkadaşlar üçlü olarak satılıyor. Şöyle de göstermek istedim sizlere. Bunlar bu şekilde. Evet, burada da saklama kapları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise bunlar şu anda indirime girmiş arkadaşlar. yetmiş yedi liradan elli dört liraya düşmüş. Evet, burada da Finaldi tava var. Onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde bir tava arkadaşlar. Finaldi markasının. Ee, ne kadarmış? Fiyatları ise üç yüz lira. Bu da gayet güzelmiş arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ben gayet kaliteli ve güzel şu şekilde. Evet, burada da ahşap kulplu sosluk tavalar var. Ee, şu şekilde emaye. Fiyatları ise iki yüz lira arkadaşlar. Bu şekilde bir e, sosluk olarak geçiyor. Ve burada da saplı kesim panoları var. Şu şekilde. Fiyatları ise seksen dokuz lira. Bunun böyle farklı farklı şu şekilde farklı renk seçenekleri var tabii ki. Evet, burada da şöyle saklama kapları var. Üçlü olarak satılıyor. Bunda böyle farklı renk seçeneği var. Kahve tonlarında şu şekilde e, fiyatları yüz on dokuz lira. Şöyle ikisini göstereyim. Şöyle iki farklı rengi var arkadaşlar. Ve burada da yine böyle saklama kapları var. Bunlar da şu şekilde.
Ee, şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise bunların doksan dört lira elli kuruş ve burada da böyle daha büyük boyu var. Ee, bunların da fiyatları yüz yirmi dokuz lira ve dikdörtgen olanı var. altı parçadan oluşuyor bu. Fiyatları yüz kırk beş lira ve en büyük boyu oluyor. Şöyle fiyatları ise iki yüz lira bunlarda. Evet, burada da yine böyle üçlü saklama kapları var. E, dörtlüymüş pardon. Fiyatları ise bunların da elli dokuz lira elli kuruş. E, fiyatları bu şekilde. Ve burada da şöyle bıçak Rock markasının mix, e, şöyle bıçak seti var. Fiyatları ise yüz yirmi lira. Evet, Boriskat üçlü kupa bardakları var. Fiyatları seksen dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da e, damla tepsiler var. Damla markasının şu şekilde. E, fiyatı yetmiş beş lira ve sunumluklar var şu şekilde. Fiyatları ise bunların yirmi beş lira ve sunum tepsilikler şöyle fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş ve bambu kesme tahtaları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise bunların iki yüz yirmi dokuz lira. Evet, burada da saklama kapları var. Tokyo saklama kabı, bu en büyük boy oluyor. iki bin altı yüz cc çapında, fiyatı yüz kırk dokuz lira. Evet, burada da bin beş yüz olanı var. Fiyatı yüz dokuz lira. sekiz yüz seksen cc çapında olanı da seksen dokuz lira ve en küçük boyu fiyatı elli beş lira. Ee, beyaz ve gri oluşuyor. Fiyatları altmış dokuz lira elli kuruş. Ve burada da yine böyle saklama kapları var. Bunlar da fiyatları altmış dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bunlar da dört adet var içinde. Bunda tabi böyle farklı farklı renk seçenekleri var. Şu şekilde bir göstereyim. Bunlar gayet güzelmiş. Dörtlü olarak satılıyor. Ve kapaklı kaseler var. Bunların da fiyatları yetmiş yedi lira elli kuruş. Bunda tabi böyle, e, birçok renk seçeneği var. Şöyle göstereyim. Bunlar gerçekten çok güzelmiş renk seçeneği de. Böyle kendinden tırtırlı böyle gayet güzelmiş. Fiyatları yetmiş yedi lira elli kuruş ve kristal sap pasta setleri var. Fiyatları yüz on beş lira ve pipetli bardaklar var. Bunu da göstereyim. Bunun da böyle gri, pembe ve mavi renklerinden oluşuyor. Fiyatları doksan dokuz lira elli kuruş. Ve burada da pipe, e, şöyle kase var, yirmi santim çapında renkli. E, Arda camın. Bunun da böyle farklı renk seçenekleri var. Fiyatları ise bunların elli lira. Şöyle de mavi rengi var. Ee, ben şu yeşil rengini çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten çok güzelmiş. Şöyle bir göstereyim sizlere.
Evet, şöyle bir yeşil rengi. Ee, çok güzel rengi var. Fiyatları ise elli lira. Evet, burada da ayaklı meyvelik var. Bu da yüz kırk beş lira. Onu da şöyle sizlere bir göstereyim. Evet, bu da bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Gayet güzelmiş. Ee, yirmi dört santim çapında. Evet, bu da şöyle ayaklı servis tabağı var. Dikdörtgen, fiyatı iki yüz doksan dokuz liraya. E, fiyatı şöyle göstereyim. Bunlar da Paşabahçe'nin ürünleri. Evet, Cambu markasının şöyle çelik kapaklı şekilde bir demlik var. E, gayet güzelmiş. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise iki yüz yetmiş dokuz lira. E, fiyatları bu şekilde. Evet, burada da şöyle e, Sarkap'ın şöyle üç yüz milimlik kavanozları var. Fiyatları ise bunların on iki lira elli kuruş. Güral porseleninin tekli porselen çeşitleri e, fiyatları ise altmış lira. Bunlar tekli olarak satılıyor ve Borisikat metal kapaklı yağlık var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. Evet, bu da şöyle bir ürün. Şöyle bir göstereyim. Bu da sekiz yüz cc çapında, gayet güzelmiş. Fiyatı da e, dediğim gibi yüz doksan dokuz lira. Evet, burada da meşrubat bardakları var. Nova markasının, Paşabahçe'nin ürünleri. Fiyatları ise yüz on dokuz lira. E, fiyatları bu şekilde. Ve burada da şöyle su bardakları var. Onu da göstereyim. Eco markasının e, su bardakları fiyatları yetmiş dört lira elli kuruş. Bunlar su bardağı ve burada meşrubat bardağı var. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş e, fiyatları ve kulplu bardaklar var. Paşabahçe'nin fiyatları seksen dokuz lira elli kuruş fiyatı. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Oval kaseler var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar da renkli, gayet güzelmiş. Fiyatları elli lira. Ve burada da meşrubat bardakları var. Fiyatları ise otuz beş lira tane fiyatı. üç yüz yetmiş cc çapında cam pipetler var. Altılı olarak fiyatları otuz lira ve Borisika cam kavanozlar var. Bunlar da yedi yüz cc çapında, milimlik pardon, fiyatı seksen dokuz lira ve cam Borisika cam kavanozlar var. Kare olarak fiyatları seksen dokuz, yetmiş dokuz lira e, fiyatları ve burada da Kahve yanı su bardakları var. Şöyle fiyatları ise yüz kırk dokuz lira. Ve borosilikat şöyle bardaklar var arkadaşlar. Onları da göstereyim. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Jumbo markasının yüz altmış dokuz lira. Şöyle dörtlü su bardakları şu şekilde. Evet, burada da metal dolap içi düzenleyiciler var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde, fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş. Ve Paşabahçe'nin e, Otto e, bardak setleri var. Şöyle fiyatları iki yüz doksan dokuz lira. E, bunlar böyle altı altı on sekiz parçadan oluşuyor arkadaşlar. Şöyle sizlere bir göstereyim bakalım e, nasıl ürünler. Evet, şöyle bardakları göstereyim. Bunlar böyle kahve yanı su bardakları oluyor. Ee, ve bakalım şu şekilde de meşrubat bardakları sade oluyor. Ee, ve su bardakları var. Fiyatları da iki yüz doksan dokuz lira fiyatları arkadaşlar. Bu şekilde ürünler. Ve burada da şöyle Viva kavanozlar var. Paşabahçe'nin ürünleri oluyor. Fiyatları ise yüz kırk dokuz lira. Evet, onu da bir tanesini sizlere göstereyim. Evet, bu şekilde kavanozlar Paşabahçe'nin. E, bunlar dokuz yüz cc çapında, fiyatı yüz kırk dokuz lira. Evet, burada da ikili böyle kare saklama kapları var. Sızdırmaz, fiyatları ise doksan dokuz lira elli kuruş. Ve burada da kapaklı kase var. Onu da göstereyim. E, pembe ve kare olanı fiyatları yüz doksan, pardon doksan beş lira fiyatları. Ve burada da e, şu şekilde çöp kovaları var arkadaşlar. E, fiyatları ise bunların yetmiş iki lira elli kuruş. Ve burada da çok amaçlı üç gözlü sepetler var şu şekilde. E, fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruş fiyatı. Evet, burada da mikser kapları var. Fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruş fiyatları bu şekilde. Evet, burada da şöyle üçlü saklama kapları var. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları altmış dokuz lira elli kuruş fiyatları. Evet, burada da şöyle kahve yanı Paşabahçe'nin e, Nova kahve yanı bardakları var. Fiyatları yüz elli dokuz lira. Bunlar da e, altılı olarak satılıyor. Evet, burada da şöyle büyük kase var. Luminak markasının şu şekilde. E, şöyle daha mı iyi görünüyor?
Fiyatları doksan dokuz lira elli kuruş ve burada da Boris Kağıt üçlü bardaklar var. Fiyatları ise bunların seksen dört lira elli kuruş ve burada da yine bardak çeşitleri var arkadaşlar. Paşabahçe'nin ürünleri, fiyatları yüz on beş lira. Bunlar da e, üçlü olarak ve burada da saklama kapları var arkadaşlar. Lav markasının şöyle gri kapaklı, fiyatları elli beş lira. Bu beş yüz cc çapında ve orta boyu var. E, sekiz yüz seksen cc çapında. Fiyatı seksen dokuz lira ve büyük boyu var. Fiyatı yüz dokuz lira. Bunlar da bin beş yüz e, milimlik oluyor arkadaşlar ve daha büyük boyu var. Onun gerçi şu anda fiyatını göremedim. Şu şekilde. Bu da yüz elli var yani. Ve burada salata kurutucusu var. Ee, pardon, evet bu yüz kırk dokuz liraymış şu şekilde saklama kabı ve salata kurutucusu var. Onun şu anda fiyatını göremedim. Şöyle e, pardon yüz elli liraymış bu da. Evet, burada da şöyle tepsiler var arkadaşlar. Damla tepsiler şu şekilde. Fiyatları yetmiş beş lira ve askı elbiseleri var. Şöyle fiyatları ise otuz beş lira. Evet, prizma kaseler var. Fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş fiyatı, şu şekilde de olanları var.
Evet, burada da Homend markasının şöyle e, yoğurma makine mikser e, kabı var arkadaşlar. Şöyle büyük hamur makinesi olarak da geçiyor. Fiyatı dört bin dört yüz doksan dokuz lira. Braun markasının filtre kahve makinesi var. Fiyatı ise iki bin üç yüz doksan dokuz lira. Yağsız fritöz var. Fiyatı ise bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Phantom dik süpürge var. Fiyatı ise bunun bin beş yüz kırk dokuz lira.
Evet, makyaj çantası var. Fiyatı e, üç yüz yirmi dokuz lira e, fiyatları. Evet, burada da saklama kapları var arkadaşlar. Prizma kaseler. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş ve burada Vera e, kaseler var. Şu şekilde fiyatları doksan iki lira elli kuruş fiyatı. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.